Hiç düşündün mü? Eğer hayvanlar konuşabilseydi sana akıl vermeye mi çalışırlardı yoksa seni susturur muydu söyledikleri? İbn Arabî'ye göre hayvanlar zaten konuşur ama kelimelerle değil, halleriyle. Bir kuşun sabah vaktinde ötüşü, bir kedinin durup boşluğa bakması, bir karıncanın yolundan asla şaşmaması. Bunların hiçbiri rastlantı değildir. Çünkü İbn Arabi der ki, varlık alemi bütünüyle canlıdır ve her canlı Hakk'ın bir isminden pay alır. Yani hayvanlar susmaz, biz duymayız. Manevi durağıma hoş geldin. Bu videoda İbn Arabî'nin Hayâtü'l-Hayevân anlayışıyla hayvanların bize ne öğrettiğini, hangi ilahi sırları taşıdığını ve neden onlara bakarken kalbimizin yumuşadığını konuşacağız. İbn Arabî'ye göre hayvanlar masum değildir, teslimdir. Aradaki fark çok büyüktür. Masumluk bilmemektir. Teslimiyetse bilip direnmemektir. Hayvan kaderini bilir ama ona karşı gelmez. Aç kalırsa şikayet etmez. Kaybederse isyan etmez. Kazandığında kibirlenmez. İbn Arabi bu hali şöyle açıklar. Hayvanlar akılla kirlenmemiş idrakla yaşar. Yani onların kalbi bölünmemiştir. Ne istediklerini bilirler, ne zaman duracaklarını bilirler. Ve bu yüzden ruhları ağırlaşmaz. İnsan ise çoğu zaman bildiği halde direnir. İşte yorgunluğun asıl sebebi budur. İbn Arabî'ye göre varlık aleminde hiçbir şey anlamsız değildir. Sessizlik bile bir dildir. Hayvanlar da bu dilin en saf taşıyıcılarıdır. Onlar konuşmaz çünkü kelimeye ihtiyaç duymazlar. Ama halleriyle anlatırlar, tavırlarıyla bildirirler. Bulundukları yerle ve zamanla uyumlarıyla bir hakikati taşırlar. Hayvanlar konuşsaydı ne söylerdi sorusu masalsı bir soru gibi gelebilir. Ama İbn Arabi bu soruyu mecaz olarak ele alır. Ona göre mesele hayvanların kelime üretmesi değil, insanın onların dilini anlayıp anlamadığıdır. Çünkü Hayâtü'l-Hayevân gibi eserlerde ve tasavvuf geleneğinde hayvanlar yalnızca biyolojik varlıklar olarak değil, ilahi düzenin canlı işaretleri olarak görülür. İbn Arabî'ye göre her canlı kendisine verilen sınır içinde Allah'ı tesbih eder. Kur'ân'da da açıkça ifade edilir. Göklerde ve yerde olan her şey Allah'ı tesbih eder. Fakat siz onların tesbihini anlamazsınız. Bu ayet, hayvanların sessizliğinin bir yokluk değil, anlayamadığımız bir dil olduğunu bildirir. Hayâtü'l-Hayevân geleneği de buradan doğar. Hayvanların özellikleri, davranışları ve yaratılış biçimleri üzerinden insana bir şeyler anlatılır. Aslan cesaretle, karınca düzenle, kuş teslimiyetle, köpek sadakatle anılır. Bu hayvanlara insan özellikleri yüklemek değildir. Bu insanın kendi halini varlık üzerinden okumasıdır.
İbn Arabi bu noktada çok net bir ayrım yapar. Hayvanlar öğretmen değildir ama işarettir. Onlar insanı yargılamaz, öğüt vermez, konuşmaz ama dikkat eden için bir hal gösterirler. İnsan bakar, görür ya da bakar geçer. Mesele hayvanın ne yaptığı değil, insanın nasıl baktığıdır.
Hayâtü'l-Hayevân, kelime anlamıyla hayvanların hayatı demektir. İslam ilim geleneğinde bu isim, hayvanları yalnızca biyolojik özellikleriyle değil, yaratılışları, davranışları ve varlık içindeki yerleriyle ele alan eserler için kullanılır. Bu tür eserlerin en meşhuru, Kemalettin Eddemili'nin yazdığı Hayâtü'l-Hayevânü'l Kübra adlı eserdir. Bu kitap, hayvanları alfabetik sırayla ele alır. Her hayvan hakkında, Kur'an'da veya hadislerde geçen bilgiler, rivayetler, ahlaki ve sembolik yorumlar sunulur. Önemli bir nokta şudur. Hayâtü'l-Hayevân bir masal kitabı değildir. Hayvanlara insan özellikleri yüklemek için yazılmamıştır. Ama hayvanların varlık düzenindeki yerini anlamak için bir işaret dili kullanır. Bu işaretler, özellikle tasavvuf geleneğinde insanın kendini tanımasına yardımcı olur. İbn Arabi, doğrudan Hayâtü'l-Hayevân adlı bir kitap yazmamıştır. Ancak onun eserlerinde, özellikle El-Futuhatül Mekkiye ve Fususül Hikem'de hayvanların Allah'ın isimlerini yansıtan canlılar olduğu sıkça vurgulanır. Bu nedenle Hayâtü'l-Hayevân geleneği İbn Arabî'nin varlık anlayışıyla doğal bir bağ içindedir. İbn Arabî'ye göre hayvanlar konuşsaydı insan gibi cümleler kurmazdı. Çünkü kelime çoğu zaman hakikati taşımak için fazla dardır. Hayvanların dili davranış ve hal dilidir. Onlar söylediklerini yaparak söyler. Bu yüzden tasavvufta hayvanlar vaaz veren değil, gösteren varlıklar olarak ele alınır. Kuş konuşsaydı ne söylerdi? Kuş tasavvufta teslimiyetin en açık işaretlerindendir. Uçarken yük taşımaz, yiyeceğini biriktirmez, günü gününe yaşar. İbn Arabî'ye göre kuş, yarın kaygısı taşımayan varlığı temsil eder. Kuş konuşsaydı muhtemelen şunu söylerdi. Taşıdığın yük senin sandığın kadar gerekli değil. Bu bir öğüt değil, bir hal gösterimidir. İnsan yere fazla bağlandığında ağırlaşır. Kuş ise hafif kaldığı için yükselir. Karınca konuşsaydı ne söylerdi? Karınca, Kur'ân'da adı geçen bir canlıdır. Düzen, emek ve sınır bilinciyle anılır. İbn Arabî'ye göre karınca, küçük görünen ama düzeni bozmayan varlığı temsil eder. Karınca konuşsaydı belki şunu söylerdi. Büyüklük hızla değil, düzeni bozmamaktadır. Karınca acele etmez ama durmaz da. Kendi payını bilir, başkasının alanına taşmaz. Bu tasavvufta edebin canlı halidir.
Köpek konuşsaydı ne söylerdi? Köpek tasavvufta sadakatin ve bekleyişin sembolüdür. Kapıda bekler, kovulsa da geri döner, sahibini tanır. İbn Arabi, köpeği hor gören anlayışlara karşı çıkar. Çünkü köpekte tanıma ve bağlılık vardır. Köpek konuşsaydı belki şunu söylerdi: Kimi beklediğini biliyorsan, beklemek küçültmez. Bu insanın sabırsızlığına karşı sessiz bir hatırlatmadır. Kedi konuşsaydı ne söylerdi? Kedi İslam geleneğinde temizliği ve zerafetiyle anılır. Peygamber Efendimizin kedilere olan şefkati bilinir. İbn Arabî'ye göre kedi ölçülü yakınlık halini temsil eder. Kedi konuşsaydı şunu söylerdi: Yakın olabilirsin ama bağımlı olmadan. Bu tasavvufta denge meselesidir. Ne tamamen uzak, ne boğucu bir yakınlık. Aslan konuşsaydı ne söylerdi? Aslan güç sembolüdür ama tasavvufta aslanın asıl işareti yerinde güçtür. Avlanmadığı zaman sakin, gerektiğinde kararlı. Aslan konuşsaydı bil ki şunu söylerdi: Her gücü göstermek zorunda değilsin. Bu nefsin gösterme isteğine karşı bir işarettir.
Kur'ân-ı Kerîm'de hayvanlar, sessiz ve bilinçsiz varlıklar olarak anlatılmaz. Aksine, onların kendilerine özgü bir dilleri, bir bilinçleri ve bir itaat halleri olduğu açıkça ifade edilir. Bu dil, insanın alışık olduğu kelimelerden oluşmaz. Fakat anlam taşır, yön gösterir ve ilahi düzene dahildir. Kur'ân'da bu hakikat çok net bir şekilde şöyle bildirilir. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ı tesbih eder. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Fakat siz onların tesbihini anlamazsınız. İsra 44. Bu ayet, hayvanların, hatta bütün varlıkların bir tür dile sahip olduğunu açıkça ortaya koyar. Buradaki temel vurgu şudur: Anlamamak yokluk değildir. İnsan hayvanların dilini duymuyor olabilir. Ama bu, onların konuşmadığı anlamına gelmez. Kur'ân'da hayvanların diliyle ilgili en açık örneklerden biri, Hazreti Süleyman A.S. ve karınca kıssasıdır. Neml suresinde anlatıldığı üzere, bir karınca diğer karıncalara seslenir ve onları yaklaşan ordudan sakınmaları için uyarır. Kur'an bu konuşmayı aktarırken bunu mecaz olarak değil, bir haber olarak sunar. Hazreti Süleyman'ın bu dili anlayabilmesi ise Allah'ın ona verdiği özel bir ilimdir. Bu kıssa bize iki önemli hakikati gösterir. Birincisi, hayvanların birbirleriyle iletişim kurduğu gerçeğidir. İkincisi ise bu dili anlayabilmenin insanın kendi çabasıyla değil, Allah'ın lütfuyla mümkün olduğudur. Bir başka önemli örnek, Hazreti Süleyman'a öğretilen kuş dilidir. Kur'ân'da Hazreti Süleyman'ın şöyle dediği aktarılır: Bize kuş dili öğretildi. Neml 16.
Burada dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Kur'an, kuş dilini bir masal unsuru olarak sunmaz. Bu bir ilahi ilmin parçasıdır. İbn Arabî'ye göre bu ilim, hayvanların kelimelerle konuşması değil, hallerinin ve yönelişlerinin idrak edilmesi anlamına gelir. Kuşun uçuşu, yönü, inişi ve kalkışı bir mesaj taşır. Kur'an'da hayvanların dili bazen doğrudan sözle, bazen de davranış üzerinden anlatılır. Arının vahiy alması buna örnektir. Nehl suresinde Allah'ın arıya vahyettiği bildirilir. Bu vahiy, peygamberlere gelen vahiy gibi değildir ama bir yönlendirme, bir program ve bir bilinç halidir. Arı bu ilahi yönlendirmeyle hareket eder. İbn Arabi bu noktada çok net bir ilke koyar. Hayvanların dili, itaatin dilidir. Onlar itiraz etmez, geciktirmez, bahane üretmez. Kendilerine verilen sınır içinde hareket ederler. Bu yüzden Kur'an'da hayvanlar çoğu zaman insana bir utanma vesilesi olarak sunulur. Çünkü insan konuşur, akleder ama itaatte zorlanır. Kur'an'ın hayvanlara bakışı, onları insanın altına yerleştiren bir bakış değildir. Onları insana işaret eden varlıklar olarak konumlandırır. Hayvanların dili, insanın unuttuğu bir dili hatırlatır. Ölçü, teslimiyet ve sınır bilinci. Sonuç olarak, Kur'an'a göre hayvanlar susmaz. Onlar tesbih eder, işaret eder, itaat eder. İnsan ise çoğu zaman konuşur ama dinlemez. Kur'ân-ı Kerim'de hayvanlar, sessiz ve bilinçsiz varlıklar olarak anlatılmaz. Aksine, onların kendilerine özgü bir dilleri, bir bilinçleri ve bir itaat halleri olduğu açıkça ifade edilir. Bu dil, insanın alışık olduğu kelimelerden oluşmaz, fakat anlam taşır, yön gösterir ve ilahi düzene dahildir. Kur'an'da bu hakikat çok net bir şekilde şöyle bildirilir. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ı tesbih eder. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Fakat siz onların tesbihini anlamazsınız. İsra 44. Bu ayet, hayvanların, hatta bütün varlıkların bir tür dile sahip olduğunu açıkça ortaya koyar. Buradaki temel vurgu şudur. Anlamamak yokluk değildir. İnsan hayvanların dilini duymuyor olabilir. Ama bu, onların konuşmadığı anlamına gelmez. Kur'an'da hayvanların diliyle ilgili en açık örneklerden biri, Hazreti Süleyman A.S. ve karınca kıssasıdır.
Neml suresinde anlatıldığı üzere bir karınca diğer karıncalara seslenir ve onları yaklaşan ordudan sakınmaları için uyarır. Kur'an bu konuşmayı aktarırken bunu mecaz olarak değil, bir haber olarak sunar. Hazreti Süleyman'ın bu dili anlayabilmesi ise Allah'ın ona verdiği özel bir ilimdir. Bu kıssa bize iki önemli hakikati gösterir. Birincisi, hayvanların birbirleriyle iletişim kurduğu gerçeğidir. İkincisi ise bu dili anlayabilmenin insanın kendi çabasıyla değil, Allah'ın lütfuyla mümkün olduğudur. Bir başka önemli örnek, Hazreti Süleyman'a öğretilen kuş dilidir. Kur'an'da Hazreti Süleyman'ın şöyle dediği aktarılır. Bize kuş dili öğretildi. Neml 16. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Kur'an, kuş dilini bir masal unsuru olarak sunmaz. Bu bir ilahi ilmin parçasıdır. İbn Arabî'ye göre bu ilim, hayvanların kelimelerle konuşması değil, hallerinin ve yönelişlerinin idrak edilmesi anlamına gelir. Kuşun uçuşu, yönü, inişi ve kalkışı bir mesaj taşır. Kur'an'da hayvanların dili bazen doğrudan sözle, bazen de davranış üzerinden anlatılır. Arının vahiy alması buna örnektir. Nehl suresinde Allah'ın arıya vahyettiği bildirilir. Bu vahiy, peygamberlere gelen vahiy gibi değildir ama bir yönlendirme, bir program ve bir bilinç halidir. Arı bu ilahi yönlendirmeyle hareket eder. İbn Arabi bu noktada çok net bir ilke koyar. Hayvanların dili, itaatin dilidir. Onlar itiraz etmez, geciktirmez, bahane üretmez. Kendilerine verilen sınır içinde hareket ederler. Bu yüzden Kur'an'da hayvanlar çoğu zaman insana bir utanma vesilesi olarak sunulur. Çünkü insan konuşur, akleder ama itaatte zorlanır. Kur'an'ın hayvanlara bakışı, onları insanın altına yerleştiren bir bakış değildir. Onları insana işaret eden varlıklar olarak konumlandırır. Hayvanların dili, insanın unuttuğu bir dili hatırlatır. Ölçü, teslimiyet ve sınır bilinci. Sonuç olarak, Kur'an'a göre hayvanlar susmaz. Onlar tesbih eder, işaret eder, itaat eder. İnsan ise çoğu zaman konuşur ama dinlemez.
İbn Arabî'ye göre hayvanların dili meselesi, hayvanlar insan gibi konuşur iddiası değildir. Bu tür bir iddia, ne Kur'an'a, ne sünnete, ne de tasavvuf geleneğine dayanır. Kur'an'ın söylediği şey çok daha nettir. Hayvanlar tesbih eder, itaat eder ve işaret eder. Ama bu işaret dili kelimelerden oluşmaz. Hurafe, işareti kelimeye zorlamaktır. Masal, sembolü hikayeye dönüştürmektir. Tasavvuf ise sembolü idrak alanında tutar.
İbn Arabi, Fütuhat'ta defalarca şunu vurgular. İnsan, anlamadığı şeyi inkar etmemeli ama anlamadığını da bildiği gibi anlatmamalıdır. Hayvanların dili konusundaki en büyük hata da buradan çıkar. İnsan, anlamadığı bu dili ya tamamen yok sayar ya da abartarak olağanüstüleştirir. İbn Arabi her iki uçtan da uzak durur. Ona göre hayvanların dili hal dilidir. Bir hayvanın davranışı, sınırı, tepkisi ve yönelişi bir mesaj taşır. Ama bu mesaj şunu yap diye konuşmaz. Sadece gösterir. İnsan ister görür, ister geçer. Bu insanın sorumluluğudur. Kur'an'daki örnekler de bu dengeyi korur. Karıncanın konuşması anlatılır ama bu olay genelleştirilmez. Kuş dili öğretilir ama herkesin anlayacağı söylenmez. Arıya vahiy verilir ama bu vahyin peygamber vahyi olmadığı özellikle belirtilir. Yani Kur'an, mucizeyi bile ölçüyle anlatır. İbn Arabi, sembolün işlevini çok net tanımlar. Sembol, hakikatin kendisi değildir. Hakikate işaret eden bir kapıdır. Hayvanlar da bu kapılardan biridir. Onlara bakarak insan kendini görür. Ama kapının kendisine takılıp kalmak, yolun kendisini unutmaktır. Bu yüzden bu videoda anlatılanlar, hayvanları kutsamak değildir. Onlara insan aklı yüklemek değildir. Şunu görürsen şu olur demek değildir. Anlatılan şey şudur. Varlık sessizce konuşur ve insan bu sessizliğe ne kadar dikkat ediyorsa o kadar derinleşir. İbn Arabî'nin uyardığı en önemli noktalardan biri de şudur. İşareti gören ama kendini merkeze koyan insan yanılır. Hayvanlara bakıp kendini üstün gören kişi mesajı kaçırır. Çünkü hayvanların dili insana tevazu öğretir. Konuşmadan, iddia etmeden, göstererek. Buradan çıkarılacak sonuç şudur. Hayvanlar konuşsaydı mucize anlatmazlardı. İnsan gibi akıl yürütmezlerdi. Ama insanın unuttuğu bir şeyi sessizce hatırlatırlardı. Yerini bilmek. Buraya kadar dinlediysen aslında şunu fark etmiş olabilirsin. Bu video hayvanlardan bahsediyor gibi görünse de insanın kendisiyle kurduğu ilişkiyi anlatıyor. Çünkü İbn Arabî'ye göre varlık aleminde anlatılan her şey dönüp dolaşıp insana bakar. Hayvanlar da bu bakışın en sessiz ama en berrak aynalarından biridir. Hayvanların konuşması gerekmez. Onlar zaten yerlerini bilirler, sınırlarını aşmazlar. Kendilerine verilen halin dışına çıkmazlar. Ne fazlasını isterler ne de eksik kalırlar. Tasavvuf bu hali bilinçsiz itaat olarak değil, yaratılışla uyum olarak tanımlar. İnsanı zorlayan şey de tam burada başlar. Çünkü insan konuşur, düşünür, sorgular ama çoğu zaman bu uyumu kaybeder.
İbn Arabî'nin hayvanlara bakışı insana bir suçlama yöneltmez. Sen eksiksin demez. Sadece şunu fısıldar: Belki de çok konuşuyorsun. Çünkü insan kelimeler çoğaldıkça dinlemeyi unutur. Hayvanlar ise susarak öğretir. Onlar anlatmaz, gösterir. Kur'ân'da hayvanların tesbihinden söz edilmesi boşuna değildir. Bu tesbih, dille yapılan bir tekrar değil, halle yapılan bir duruştur. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hayvanlarla kurduğu ilişki de bu duruşun insan tarafındaki karşılığıdır. O hayvanlara konuşmayı öğretmedi, onları konuşturmadı ama onların halini ciddiye aldı. Yorgun bir deveyi gördü, bir kuşun telaşını fark etti, bir hayvanın taşıyabileceğinden fazlasına yüklenmesine izin vermedi. Çünkü dinlemek her zaman kulakla yapılmaz. Bu video, hayvanlar şöyle derdi diye hayal kurdurmak için değil, biz neyi kaçırıyoruz diye durup düşündürmek için hazırlandı. Çünkü bazen insanın ihtiyacı olan şey, yeni bir bilgi değil, eski bir farkındalığı hatırlamaktır. Tasavvuf da zaten bunu yapar. Unutulanı geri çağırır. Belki bir kuşu daha dikkatli izleyeceksin. Belki bir hayvanın sabrında kendini göreceksin. Belki de hiçbir şey yapmayacaksın ama bu konuşma sende sessiz bir iz bırakacak. Hepsi olur. Hiçbiri eksik değildir. Çünkü tasavvuf insanı aceleye zorlamaz. Her şeyin kendi zamanında yerini bulacağına inanır. Eğer bu anlatım sırasında bir yerde durduysan, içinden buna hiç böyle bakmamıştım dediysen, bu yeterlidir. Bunu uzun uzun anlatman gerekmez. Bazen sadece fark etmek en büyük adımdır. İstersen yorumlara tek bir cümle bırakabilirsin. Belki bir hayvan ismi, belki bir kelime, belki de sadece bir sessizlik. Burada her biri kıymetlidir. Manevi durağımda paylaşılan bu sohbetlerin amacı da budur. Büyük iddialar kurmak değil, insanın kendi içine doğru küçük bir kapı aralamasına vesile olmak. Eğer bu kapı sana da biraz aralandıysa, kanalda kalman yeterlidir. Abone olmak, bu sessiz yolculuğa zaman zaman yeniden rastlamak demektir. Burada bitirebiliriz. Çünkü her sözün bir yeri, her sessizliğin bir anlamı vardır. Ve bazen en çok şeyi söyleyenler, hiç konuşmayanlardır. Selametle kalın.